Allah, deprem oluyor. Deprem oluyor.
Senin kötü kalbinden, fikrimin dikenlerinden batıyorsun hala derinden.
Şimdi o. Aa, deprem oluyor İzmir'de. Oha, çok fena deprem oluyor. İnanılmaz bir deprem oluyor şu anda İzmir'de. Abi çok sa inanılmaz sallanıyoruz abi.
Ne oluyor? Aa.
İnanılmaz. Şu an çok kötü.
İzmir'de mi?
İzmir'de abi. İnanılmaz kötü.
Aa.
Bak duramıyorum şu anda yerimde. Ve hala devam ediyor.
Oha. Acayip korktum şu an.
Ve hala devam ediyor. Çok ciddi bir deprem.
Çık çık kapa yayını.
Abi çıkacak bir yerim yok şu anda. Çıkamam bir yere. Durdu.
Güvenli bir yere geç. Aa, inanılmaz korktum şu an.
Durmadı, hala devam ediyor. Bir saniye geliyorum.
Şu an.